Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte golfümün istediği görevleri yapacağız.
Evet. Ve şimdi istediğim şey oradaki gizli saklanma yerine girmek.
Buraya mı? Girdim.
Evet. İkincisini de hemen söylüyorum.
Ne bakalım, söyle.
Bir düşünmem gerek. Bir düşüneyim. Tamam buldum. Motorun hasar görene kadar vuracaksın.
Ne? Bu ne kadar zor bir şey. Senin farkında var mısın?
Bana ne? Yapacaksın. Görev verdim.
<sighs> İyi hadi tamam yapacağım. Hadi vuruyorum seni. Ah. Vur vur. Cam.
Hadi daha hızlı vur. Daha hızlı.
Ya ben daha seni nasıl hızlı vurabilirim? Allah! Az kalsın <laughs> şey yapıyorduk.
Öf, keşke tamir etseydin.
Allah'tan etmedim.
Ya. Lütfen ama ya. La oğlum beni ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun beni?
Hiçbir yere götürmüyorum. Kasa yaptırıyorum da buraya düşmek olmuyor ki.
Aha, evet o evet olmaz. Tabii ki de olmaz. Olacağını mı zannediyorsun?
Ya abi golf yapma Allah aşkına. Uçar uçuyorsan uç. Uf.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Bana ne <laughs> golf. İstediğimi yaparım.
Allah seni ne yapma.
İstediğimi yaparım.
Öf neyse. Hadi beni artık şehre götür.
Ya ne oluyor senin ses de bir değişiyor bir kalınlaşıyor.
Benim sesim böyledir. Bak şimdi kalınlaştıracağım. Evet oldu.
Oğlum, aynı Mehmet'un sesine benzedin.
Evet birazcık öyle oldu.
Allah seni ne yapmasın. Neyse.
Oğlum bu kadar basma lan.
Bana ne, golf istediğimi yaparım.
Oğlum yapma. Yapma lan gidiyoruz. Allah. Ah ah.
Aa, vur dedik öldürdün lan sen. Umurumda mı?
Bir daha senin videona gelişem ne olayım? Hoppa. Evet arkadaşlar. Yapıyorum. Piu. Of yine olmadı.
Sen bu kadar bu sefer üzüldün mü sen?
He, hiç de bile değil.
Bakalım son çarptığımız yer neresi olacak?
İnşallah çarpmaz. Öf. İyi ki bir şom ağzımı açtım.
<laughs> Çarpma dedin, çarptım.
Sinir ettim beni. Neyse. Bu sefer yapamayacaksın.
Yine şom ağzını açtırdım.